Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle sözlük ilaveli İraplı Kur'an ve meali olan Kur'an Ufku kitabımızın 30. cüzünün İnfitar Suresi bölümünü işleyeceğiz birlikte. Mekke'de inmiş İnfitar Suresi ve 19 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. İze semâun fetarat. Gök çatlayıp yarıldığı zaman, infatara. Gök semai müennes olduğu için yine cezimli T var sonunda. Çatlayıp yarıldığı zaman. Ve izel kevakibun tesarat. Kevkep çoğulu kevakip geliyor. Gezegenler, yıldızlar manasında. Görüyorsunuz onlar da dağılıp saçıldığı zaman yine yeniden dirilişi işliyor Rabbimiz. Kur'an okuyanlar özellikle son cüzlerde yeniden dirilişi öylesine içlerine sindiriyorlar ki ahiret duygusu olmazsa olmaz. Niye? Çünkü insan ahiret duygusu bir gün hesaba çekileceği korkusuyla her türlü haramdan, başka insanlara şerre, kötülüğü dokunabilecek durumlardan sakınabilir. Topluma faydalı bir insan olabilir. Evet, yeniden dirilişten bazı manzaralar sunuyor Rabbimiz. Gezegenler saçıldığı zaman demek ki tüm evreni kaplayacak kıyamet. Ve izel biharu fuccirat. Denizler fuccirat, akıtılıp karıştırıldığı zaman. Denizlerin akıtılıp karıştırılması, taşması, biliyorsunuz ki tsunami olduğu zaman rüzgarlar, bakın bazen denizin dibinde depremler oluyor ve o denizler 35-40 metre çok çok daha daha fazlalara gidiyor. Pek çok evi içindeki insanlarıyla birlikte yerinden söküp alıyor. Arabalar, evler o suların içerisinde, o denizin içerisinde yürüyor değerli izleyicilerimiz. Kıyamette olacak sahneler başka neler? Ve izel kuburu bu'sirat.
Kabr çoğulu kubur geliyor. Kubur kabirler bü'sirat alt üst olduğu zaman. Kabirler alt üst olduğu zaman yani dünyada da böylece o depremler zaten yerin kabuğunda magma tabakası var en merkezde. Onlar da tabii alt üst olup dışarıya çıkıyor. Toprakta ne kadar ölü varsa onlar da dışarıya çıkıyor, alt üst oluyor. İşte o zaman alimet nefsün, bir nefis bilir. Neyi bilir? Ma kaddemet ve ahharat. Ne takdim etti ve neyi tehir etti? Atıf harfi burası. Bir nefis takdim ettiği şeyi ve tehir ettiği, ertelediği şeyi çok iyi bilmiş olur. Tabii neyi takdim ediyoruz, neyi tehir ediyoruz? Takdim derken dünyadayken yapıp ettiğimiz salih ameller, namazlarımız, tesbihatlarımız, bir takım fedakarlıklarda bulunup Allah rızası için yaptığımız salih ameller, bunlar önceden, ölmeden önce takdim ettikleri, ahiret geriye bıraktıkları, yapması gerektiği halde yapmadıkları, kılmadığı namazları, Allah'ın emri olduğu halde ihmal ettiği görevleri, bunlar da sonraya kalan ameller olmuş oluyor. Müfessirler diyor ki burada yine Peygamberimizin bir hadisinden yola çıkılarak üç şey ölümünden sonra hani kişinin üç şey amelleri devam eder. Yani kapanmaz amel defteri. Biliyorsunuz onlar da neydi? Salih evlat, eğer böyle bir salih evlat yetiştiriyorsa onun sevapları da yetiştirene gelmiş oluyor. Sadakayı cariye, devam eden, akan sadaka. Yani siz ölseniz de okul yaptırmışsanız, Kur'an öğretmişseniz, hani birine Kur'an kursu yaptırmışsanız veyahut da faydalı olan, devam eden işte camiler, mescitler, okullar, hastaneler, vakıf ürünü olan hususlar, bunun için Osmanlı'da çok önem verilmiş. Sonuncu olarak da kendisiyle faydalanılan ilim demiş. Yani bir kitap yazdıysanız veya bir ilme aracılık ettiyseniz, siz ölseniz bile es-sebebü kel fail, yani sebep olan yapan gibidir sırrınca Peygamberimizin buyurduğu bu sırda yapılan hayırlı amellerin sevabı onlardan eksiltilmeksizin size de gelir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ya eyyuhel insanu ma garrake bir rabbikel kerim. Ey insan, Eğer marife ise, yani el takısı varsa cümlenin başında eyyuha şeklinde geliyor nida harfi. Ey insan, bakın bütün kafir, müşrik hepsine hitap ediyor Rabbimiz. Ey insan, ma garrakke, ke seni, garra aldattı. Seni ne aldattı? Bir Rabbikel kerim, kerim Rabbine karşı seni ne aldattı? Bu kadar her şey onu söylerken, onu fısıldarken, gelip geçtiğin her yerde onun eseri varken ve seni Peygamberimize Beşir ve Nezir adını vererek cennetle müjdelediği halde, cehennemle uyardığı halde, hayatta en önemli şey cehennemden kurtulup cennete gitmek olduğu halde seni aldatan nedir? Üstelik kerim, cömert Rabbine karşı. Ellezî halakake, ki o seni yarattı. Fe sevvâke, akabinde de sevvâke, seni düzene koydu. Yani kaşın, gözün, dudağın, boyun, posun, her birisini düzene koyan bakın Allah'tır. Yani seninle ilgilendi, senin üzerinde tasarruf yaptı ve her an seni görüyor. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Seni düzene koydu. Yani seninle ilgili bir Rabbin var. Fe adele, fe adeleke. Seni dengede, hani adil ismi de buradan. Adeleke, seni dengeli kıldı. Hakikaten her yönden sana yetecek şekilde yeteneklerle seni kuşattı. Ne lazımsa görmen için gözler verdi, duyman için kulaklar verdi ve aynı şekilde yürek ihsan etti. Öylesine güzel bir sistemle yaratılmış ki vücudumuz. Bakın bir anda pek çok şey de yapabiliyoruz. Yani arabayı kullanırken radyosuyla oynayabiliyoruz. Bu arada telefon geliyor, telefonla konuşabiliyoruz. Bu arada yolumuzu şaşırmadan gidebiliyoruz. Ağlıyoruz, gülüyoruz. Yani o kadar sistemli, o kadar dengeli bir şekilde yarattı ki Rabbine karşı, o Rabbine karşı seni ne aldattı diye Rabbimiz soruyor. Fi eyyi suretin ma şa'e rakkevek. Suretin ma, herhangi bir surette, herhangi bir biçimde, fi eyyi suretin ma, fi de d da manası veriyor.
Herhangi bir biçimde seni şa'e dilediği herhangi bir biçimde rakkebe terkip etti. Ke seni dilediği herhangi bir biçimde terkip etti. Yani sana bulunduğun şu hali fiziksel olarak bağışlayan o. Dilediği biçimde seni terkip etti. Kella, hayır. Hiç de sizin düşündüğünüz gibi değil. Bel, bilakis, tükezzibune biddin. Dini yalanlıyorsunuz siz. Eğer yalanlamasaydınız şu anda bulunduğunuz gaflet hali içerisinde olmazdınız. Ve inne aleyküm, şüphesiz doğrusu aleyküm üzerinizde var, le hafizin, gözcüler var. Hafizin, gözcüler ve muhafızlar var. Biz de kendimizi yalnız zannediyoruz. Halbuki sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda kiramen katibin melekleri, bizi muhafaza eden hafaza melekleri mevcut. Evet, kiramen katibin melekleri diye bildiğimiz, bakın burada ayette geçiyor. Kiramen katibin, çok şerefli olan yazıcılar, muhafızlar var sizin üzerinizde. Yalnız değilsiniz. Katip yazıcılar, yani kaydediciler, hiçbir, hatta bir başka ayette diyordu, amel defteri önüne açılınca bu nasıl bir kitap, küçük büyük hiçbir şey eksik bırakılmadan hepsi yazılmış, kaydedilmiş. Bu melekler tarafından çok şerefli olan yazıcılar ya'lemune, bilirler. Ma tef'alun, fe'ale yef'alu yaptı. Ortada gelen ma da şey, yaptığınız şeyi ya da şeyleri bilirler bu kiramen katibin melekleri. O halde biz de yaptıklarımızı ona göre işlememiz, orada mahcup olmamamız gerekiyor. Çünkü hepsi zerre miktar eksiltilmeksizin, fazlalaştırılmaksızın, herhangi bir ilave olmaksızın kaydediliyor. Yani bir rüşvet verip de aman bunu yazma diyeceğiniz bir durum yok ortada. Kiramen katibin melekleri her şeyi kaydetmekle görevli, objektif, tarafsız melekler. İnnel ebrara, doğrusu el ebrar iyiler. Lefi naim. Şimdi bir kısım insanlar iyi, bir kısım bol bol korkmadan günah işliyor. İyiler lefi naim. Naim içinde, nimet içerisinde, naim cenneti içerisindedirler.
Tabii ki bunun tersini yapan, yani iyi olmayan, ve innel fuccara, facirler, açıktan açığa günah işleyenler ve bundan da çekinmeyenler, lefi cahim, cahimin içerisinde, cehennemin içerisindedirler. Rabbimiz yine merhametinden dolayı bizi bakın uyarıyor. Artık kim nereye isterse, cennete gitmek isteyen Allah'ın emirlerini tatbik eder. Rahatça kendi keyfince yaşamak isteyen de, haramları işleyen de yeri cehennemdir diyor. Yaslevneha, ama şunu bilmeleri gerekiyor. Yaslevneha, ona yaslanırlar. Yevmeddin, din günü. Yani kıyamet günü, yeniden dirildikleri gün yaslanacakları, girecekleri, sokulacakları yer cehennemdir. Ve ma hum anha bigaibin. Ma olumsuzluk edatı, hüm onlar, anha yani o cehennemden, bigaibin, gayipler olmayacaklar. Gayip derken yani o cehennemin içerisinden yok olmayacaklar. Bi gelmesi, aynı cümlede ma'nın bulunması asla manasını veriyor. Asla gayip olmayacaklar. Bu da ne manada? Kesinlikle cehennemden çıkmayacaklar manasındadır diyor müfessirlerimiz. Asla gayip olmayacaklar. وَمَا اَدْرَاكَ, sana ne bildirdi? Yani sen ne bilirsin? Ma yevmüddin, din gününün ne olduğunu sana ne bildirdi? Sen din gününü nereden bilirsin? Rabbimiz bir ayeti açıklayacağı zaman bu şekilde terkip kullanıyor. Ma edrake ve ma edrake, ma yudrike ve önemli manasını taşıyor. Din günü, yani kıyamet günü, yeniden diriliş günü. Bakın bir daha tekrarlıyor. Çok önemli olduğunu gösteriyor bu. Sümme ma edrake. Sana ne bildirdi? Sana bildiren şey nedir? Ma yevmüddin. Din gününün ne olduğunu sana bildiren nedir? Evet, öyle bir gün ki o gün Rabbimiz bir sonraki ayette açıklıyor. Zaten ve ma edrake geldiği zaman şimdi onun ne olduğunu veya o safhadan önemli bir bölümü açıklıyorum manasına geliyor. Yevme la temliku nefsün. Bir kimse, bir nefis malik olamaz, sahip olamaz. Yevme o gün, Li nefsin, herhangi bir nefis için. Hani burada tenvinli gelmesi nekra, herhangi bir kimse için şeyen, bir şeye malik olamaz. Yani o gün kimse kimse için herhangi bir şeye malik olamaz. Tabi ne demek bu kimse kimseye malik olamaz? Yani herkes kendisinin telaşında zaten. Ayetin daha önceki ayetlerde belirtildiği gibi müridimini kurtarmak üzere işte veya bir başka şekilde oradan hani cehennemden sevdiklerimizi çekip çıkarma şeklinde böyle bir yetkiye sahip değiliz. Rabbimiz söylüyor bakın. La temlikü li nefsin la temlikü nefsin li nefsin şeye. Hiçbir şeye, herhangi bir şeye sahip olamaz. Çünkü bu konuda izni veren Allah'tır. Şefaate de zaten men zellezi yeşfe'u indehu illa bi izni. Onun izni olmaksızın kim şefaat eder buyuruyordu Ayetel Kürsü'de. Vel emru, emir, iş, yevmeyizin, o gün lillahi, Allah'a aittir. Yetki tamamen Allah'a aittir. Hiç kimse daha bu dünyadayken ben seni ahirette kurtaracağım diye herhangi bir söze yetkili değildir. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, böylece İnfitar Suresinin sonuna gelmiş olduk. Sadakallahul azim. Allah, Yüce Allah doğruyu söyledi. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere. Sevgilerle, saygılarla efendim.